Perfect Gamer'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda konuk oyuncudan Eray var. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk.
Şimdi Eray ile biz nasıl desem değişik değişik şeyler yapacağız. Şimdi bir saniye Eray'ı bulayım bir. O başka yerde doğdu. Sen kıpırdama Eray yerinden. Ben gelirim seni bulurum. Neredesin şu an? Tarif et bana.
Böyle etrafında bir ağaçlar gibi bir yer var. Ağaç var. Dağ gibi bir yer var.
Ağaç.
Bekle. Hava biraz aydınlansın. Geleyim yanına.
Şu anda şöyle bir yer var mı senin? Nasıl desem bir
Bir dakika.
çiftlik görürsen direkt gel. Orası benim yerim.
Bekle hemen. Geliyorum bir dakika.
Şu anda ben seni göremiyorum.
Aha, çiftliği gördüm. Tamam, geliyorum.
Ah, ben de seni gördüm. Hemen Eray sen git odun kır. Bir sana da bir tane şey yapayım. Dur ben sana yatak yapayım. Şuradan.
Yap benim yatağımı koçum.
Tamam.
Vay. Kuzulara bak. Me. Aa, öldürdüm lan yanlışlıkla.
Öldür öldür oğlum. Sana da yatak yapacağız ya, o yüzden.
Bir dakika.
Şimdi bir tane daha öldürelim, sonra ben çiftleştiririm onları. Hı, tamam, senin yatağın da şimdi hazır olacak. Ben gene toplarım şeyden. Hı, şu şeylerimiz kaçıyor.
Ben koy topluyorum.
Neyse bunların hepsini öldürelim. Sen de git.
Ben topluyorum bir dakika.
Neyse ne diyor? Ha, tamam. Toplarız biz sonra.
Sesim geliyor değil mi sana?
Geliyor geliyor. Benim geliyor zaten sana.
Bekle. Kırıyor. Kaç tane odun lazım?
Sen bayağı bir topla. Şimdi dur. Senin yatağını da ben gideyim yapayım. Şu anda görüyorsunuz Eray orada. Bir tane de senin yatağını da hazırladım. Teras katında yatacağız.
Olur. Fark etmez.
Hoppa, iki yatak da yan yana. Şimdi benim iki demirim var. Bunları ısıtayım. Bakın Eray'a.
Odun topluyorum. Sen de çalış git.
Ben de gideyim biraz. Taşımız var mı? Taş biraz. Sandıkta var mı hiç? Bayağı bir taş var. Şimdi senle gidelim.
Zombi. Konuk oyuncu. Eray gel sana biz bir maden şeyine girelim. Dur ben sana bir tane kılıç yapayım. Kazma da yapayım. Hemen sana da ben bir tane kılıç yapalım. Dur taş da alalım biraz. Varmış. Bir tane kazma. Kılıcın hazır. Gel ben sana kılıcını vereyim.
Aşağı gel.
Geliyorum hemen. Aa, ne oldu? <laughs> Trollendim. Aa böyle güzel oldu. Ne oluyor lan? Eray dur vurmayalım ya.
Al top.
Şimdi, dur bekle şu.
At at.
Burayı ne yapmışsın sen?
At hadi.
Bekle al kılıcın senin.
Kazma.
Bekle kazmanı da atayım. Ben de bayağı bir kürek yapmadım.
Kürek.
Al kazma. Dur bakayım daha kazmam var mı? Dur bir tane daha atayım mı kazma?
Yok.
İşimize lazım.
Yok, gerek yok.
Ay masum masum bakıyor günah.
Hadi gidelim.
Bekle şunları alalım oğlum burada kalmasın.
Buradan girelim. Tamı tamına buradan.
Bekle. Eray bizim konuk oyuncudan bir misafirimiz. Ben size demiştim zaten kuzenimle oynayacağım diye. Neredesin sen? Oradan benim bir tane maden yerim. Ben madene girdiğim bir yer var. Oradan gidelim. Buradan hiç boşuna uğraşmayalım.
Tamam. Hadi yürü. Bekle, geliyorum, bekle.
Ben orayı hep temizledim.
Aa, suyun içine düştüm.
Heh.
Düştüm düştüm düştüm, bekle.
Sen bak şurada bir tane maden yeri var. Diyelim buradan girelim hemen. Şuradan küreğimizi.
Neredesin göbek kancı?
Şuradayım gel. Dön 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 arkandayım. Gel.
Lan yürüsene.
Bekle. Şuradan şimdi girelim içine. Bak ben buradan girmiştim. Gel. Aa kömür var. Şu kömürleri al. Burada bayağı bir kömürümüz var.
Hani.
Yukarıda.
Ha.
Burası. Hemen buradan da inelim. Bak buraya gitmemişiz. Dur bakalım torçumuz var mı? İki tane torçumuz var. Biraz daha torç yapsak. Kömür getir bana. Hemen kömür getir.
Bekle azıcık.
Topluyor musun?
Yardıma gelin. Var mı daha yukarıda? Buralarda daha varmış. Biz de alalım.
Bekle azıcık. Bekle, geliyorum. Getiriyorum.
Ben de yanındayım şu anda.
Yanımdasın zaten. Neredeyim? Ben aşağıya gidiyorum.
Sen git. Kömürleri bana ver, ben torç yapayım. Kömürleri bana ver.
Bekle git bekle. Aşağı inelim birazcık.
Öyle hemen atlama oğlum, canın düşer.
O lav var burada. Lavın
Ben her taraf buradan hep geçtim. Aa bak burada da kömür var. Kömürler bize lazım olur. Hemen topla.
yerine kapattım. Çıkıyorum.
Kapama, onlar bizim ışık, o bizim ışık. Işık vuruyor bize. Ben şu kömürleri de toplayalım.
Bekle.
Tamam dur ben şimdi.
Bekle. Bayağı kömür topladım yani.
Dur bir.
Çıkıyorum. Oo, torç var mı?
Torç bekle, hemen yapıyorum.
Burada bir sürü var.
Al gel, torcun yarısını sana atayım.
Getir.
Dur şuraya bir tane koyayım.
Koy oraya bir tane daha.
Tut. Atıyorum.
At.
Dur bir.
Hadi.
Resmen hepsini açacağım sana. Al attım hepsini. Kendime.
61 tane. İyi böyle atıyor yapıyorum.
Dur ben şurada kömürleri de alayım. Torcumuz biter.
Bekle. Bayağı var lan burada.
Ne buldun? Kömür mü?
Aynen.
Ama burada da lav var. Sen neredesin? Yukarıda mısın?
Yo, aşağıdayım.
Yok yukarıdasın. Benim yukarımdasın.
Senin yukarındayım.
Şimdi seni trolleyeceğim.
Hayır.
Hop trollendin.
Hayır.
Hadi bakalım. Ah be.
Hayır yapma. Birkan yapma.
Şuradan girelim bak, buraya girmemişiz. Ama burada su var. Ben bir kere şey yapmıştım.
Diamond avına çıkalım. Diamond.
Diamond nasıl bulacağız ki? Çok uzun sürer öyle. Ama neyse bölüm bölüm çektiğimiz için elbet bir gün bulur.
Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok.
Şöyle yukarı çıkalım. Zombi mombi olur. Aa demir buldum. Demir buldum Eray. Çabuk gel. Demir. Dur dur dur. Gidiyorum. Heh.
Buradan.
Burası demir.
Yanıma gelsene. Yanıma gel.
Neredesin? Aşağıda mısın? Oo burada gene demir var.
Şuradan sağa gir. Yukarı çık, yukarı çık, çık. Yukarı çık.
Evet.
Yukarı çık, beni görürsün zaten. Bak. Beni ismim şeyi gözüküyordur belki.
Ah orada.
Gel yanıma.
Serhat sözleri yatak.
Ne oldu?
Bir dakika. Görüyor musun?
Neyi?
Sende gözükmüyor herhalde. Ben önümde şu an şey var.
Neyse gel biz demirleri bulalım. Ben bayağı bir demir buldum.
Tamam.
Yukarıda bak, burada çok var. Şurada da var. Bak görüyor musun? İleride şurada. Bak şurada. Oo, demirleri al hemen. Dur ben de gideyim ilerideki demirleri alayım, sen topla. Ya şu suda.
Buradan da Ortak Oyuncu kanalından Abdullah ve Yusuf'a selam gönderiyoruz.
Onlarla da yakında oynayacağız. Aa, bir yer buldum. Eray koş. Güzel bir yere yok. Lav mı var? Geçtik mi? Aa, lav varmış. Dur şuradaki demirleri almayı unutmayayım. Demir demir. Demirler bize lazım. Hemen buradan da alalım.
Bir dakika.
Gel Eray. Aşağı doğru gel.
Bekle.
Uf be, lava bak.
Biraz kömür topluyorum.
Kömür. Aa. Buralarda bir şeyler var.
Kömürler. Burada bir sürü kömür var.
Sen kömürleri al, ben buradan bir yukarı çıkayım bakayım burada ne var.
Oo, headshot. Tam kafadan 12'den.
Ha, burada da kömür var. Ben de bunu alayım.
Neredesin sen?
Ben senin aşağındayım. Lavın
Gördüm, geliyorum. Yandım yandım.
hani
Şaka yaptım.
şuradakileri de alalım. 11 tane torcum kalmış.
Benim 56.
Ben crafting table var mı? 4 tane taş bul, ocak yapalım şurada. Demir bulduk. Dur şuradan taş toplayayım.
Lan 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 yanıyorum.
Ah ya, yanacağım. Nerede doğdun?
Aa, bütün eşyalarımın hepsi gitti.
Bir şey olmaz, geri toplarız. Şuraları kapayım.
Nerede doğdum lan ben? Ben bulurum seni.
Lavlar geliyor ya.
Hadi. Hop. Böyle sıkalım.
Tahta yandı. Tahta yanıyorum. Dur,
Tam tepene bak.
tepemde geziyorsun. Kırma, aşağı düşersin. Neyse ben şu lavı kapatayım. Ya şu tahtalar yanıyor. Taş lazım. Taş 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 taş. Hemen taşlayalım. Lav gittikçe bizi yanar. Yazına yanar ölürüz. Eray tepemde dolaşıyor ya.
Evet.
Uf bayağı bayağı desem de. Taş var.
Benim şarjım bitmek üzere. Bir
Yanına ben de yanacağım. Senin kılıcın mılıcın torcun morcun hep burada, ben alıyorum onları. Dur şimdi ben burayı da kapayım seni. Buradan rahat geçeriz. Kesildi kesildi. Hadi git. O aşağıda bir yer buldum. Gel çabuk.
Bekle geliyorum.
Ya ben senin kılıcını mılıcını da atayım.
Mezarcığım.
Aha demir buldum.
Geliyorum bir dakika.
Burada da zombiler doğar. Hemen şuradaki demirleri de alalım.
Hemen geliyorum. Öldüm ya. Öf.
Hı?
Ver kız sesini. Gökhan kız azıcık sesini sen. Bana sesin çok fazla geliyor.
Niye kısım oğlum? İşte ne güzel sesimiz birbirimize geliyor. Az da ölecektim. Şimdi ocak yapacak taşımız var mı? Yok. Hemen biraz daha toplayalım. Demirimiz var.
Hadi ya.
8
Sen ne güzel. Ölmedim ben, öldüm mesela.
Şimdi hemen şey yapmak için.
İstersen burada videoyu duraklatsan, istersen duraklatalım.
Neyse arkadaşlar bir
5. bölümden devam ederiz.
bölümün daha sonuna geldik. 5. bölümde devam ederiz.